Ünlü şarkıcı Hadise, oyuncu Kaan Yıldırım'dan ayrılmasının ardından Bodrum'da iş insanı Mehmet Dinçerler ile samimi şekilde görüntülendi. İkilinin yakınlaştığı anlar, magazin gündemine bomba gibi düşerken, yakın bir arkadaşına dert yanan Hadise'nin açıklamaları dikkat çekti. Kaan beni çok yordu. Kaan Yıldırım'la olan ilişkisinin kendisini yorduğunu ve Mehmet Dinçerler'e ilk görüşte aşık olduğunu belirten Hadise, Kaan beni çok yordu. Savaştan çıkmış gibiydim. Daha önce bitirmek istedim, toparlayalım diye yalvardı. Her şeyime karışıyordu, işime, fotoğraflarıma. Ailem ilişkinin basında çıkmasını istemiyor, diyordu. Mesaj atıp bitirdim. Kendisine tahammülüm kalmadığını belirttim. Mehmet ise ilk bakışta aşk oldu dedi. Beğeni ve takipçi sayısı arttı. Hadise'nin yanı sıra Mehmet Dinçerler tarafından da olumlu gelişmeler yaşandı. Şarkıcı ile aşk yaşamaya başlayan Mehmet Dinçerler, Instagram'da takipçi ve beğeni sayısını kısa sürede katladı. 40.000 takipçi kazandı. Hadise ile aşk yaşamaya başlamadan önce Instagram'da 70.000 civarında takipçisi bulunan Mehmet Dinçerler, adının sosyal medyada hızla yayılmasının ardından Instagram'da 110.000 takipçiye ulaştı. Hadise ile birlikte olan Dinçerler'in Instagram'da aldığı beğeniler de iki kat arttı. Gençliğinde çekilen fotoğrafı olay oldu. Adının Hadise ile birlikte anılmasıyla popülerliği artan Mehmet Dinçerler'in gençlik yıllarına ait fotoğrafları sosyal medyada gündem oldu. Dinçerler'in eski halini görenler evrim geçirmiş sanki yorumunu yaptı. İşte Mehmet Dinçerler'in geçirdiği değişime ilişkin fotoğraflar. Kaynak, Snobe Magazin kaynak bağlantısı, haberler.com blog.